Sağlığım İçin Her Şey'de bugünkü konumuz hatırlatma dozu olarak uygulanmaya başlanan COVID-19 aşıları. Bu konudaki merak edilenleri Liv Hospital Ankara Hastanesi'nden enfeksiyon hastalıkları ve mikrobiyoloji uzmanı Doçent Doktor Duran Tok'a soracağız. Hoş geldiniz Duran Bey.
Hoş bulduk. Tekrar iyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum ben de. Hatırlatma dozlarının yan etkisi hangi aşı olduğuna bağlı olarak değişir mi yoksa risk aynı mıdır? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Aslında kabaca birinci aşının riskiyle ikincinin, ikinci ile üçüncünün aynı kabul edilmektedir. Ama insan vücudu bu. Tabii ki ufak tefek farklılıklar olacaktır. Ancak genellikle bizler aşı bölgesindeki ağrılardan, kızarıklıklardan, ısı artışından ya da sistemik ateş nadir de olsa veya kas eklem ağrıları gibi yan etkilerinden sürekli hastaları bilgilendirip bahsediyoruz bunlardan. Bunların daha ötesinde özellikle niçin bize Pfizer-BioNTech diyoruz? Bunu şu anlamda söylüyorum. Ne kadar çok aşı yapılmış ise düşünsenize siz hiç aşı yaptırmamışsınız. Bizler ise misal olarak söylüyorum 2020'nin hemen diyelim sonlarında aşı yaptıran sağlık ekibiyiz. Bizler faz 1, 2, 3'ten sonra aşı yaptırıyoruz. Yani binlerce insan bunu yaptırmış. Ama siz yeni yaptıran bir kişisiniz. 1 milyar kişi şu anda yeryüzünde aşı yaptırmış. Ve siz bunu tercih ediyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani aşılar aslında yapıldıkça yan etkileri ortaya dökülen, veriler toplanan ve bunlar da çalışmalara yansıyan çalışmalarla ortaya konur. Şu ana kadarki çalışmalar özetleyecek olursak gerçekten bunu göstermiş. Ağır bir yan etkisi yok. Efendim pıhtı atma diye bir şey şu an için böyle bariz bir ihtimal yok. Covid'in kendisinde çok daha büyük pıhtı atma riski varken aşılarda bunlardan büyük oran diye bahsetmek haksızlık olur. Efendime söyleyeyim bir bakıyorsunuz gebelerde hastalığın kendisi yani Covid düşük doğum ağırlıklı gebelik, ölü doğum, efendim annenin hayatını riske sokacak eklemsi, preeklemsiye sebep olabilirken aşı yapılanlarda bu gözlemlenmiyor. Yani her ihtimaliyle denenmiş ve hemen hemen her birinin diğer bir aşıyla yan etkisi aynı olan bir aşıdan bahsediyoruz biz. O yüzden aşılar yaptırdıkça hani ne olur diyelim ki 1 milyonda bir olsun, siz 1 milyonda bir daha ihtimal ekliyorsunuz. Sonra bir daha 1 milyonda bir ihtimal ekliyorsunuz. Bunu söz gelimi olarak söylüyorum. Bu kadarcık yani bu şekilde ihtimal tabii ki sıfır diyemeyiz. İnsan yapımı efendime söyleyeyim her zaman da asla garantisi olmayan ama insanlar rahat olsun kendilerinden önce şu anda halen kararsız olanlar için söylüyorum. Bakın 1 milyar kişi, milyon demişim özür dilerim. 1 milyar kişi aşı olmuş ve Yani ben biraz böyle hastalarla da konuşurken böyle söylüyorum. Bakın pat diye ölen yok. Pat diye sakat kalan yok. Ama Covid'den bakıyorsunuz çok fazla sayıda ölüm var. Ülkemizde bile gittikçe uçağın büyüdüğünü ve hani hep düşen uçaktan bahsediyoruz ya, gittikçe bu uçak büyüyor. Ama bir bakıyorsunuz aşıda böyle bir şey görmüyoruz. Sadece bir önceki aşı kadar olan ihtimal şeklinde bir alerjik veya aşı reaksiyonlarıyla karşılaşabiliriz.
Peki buradan yola çıkacak olursak, örneğin bir kişi COVID-19 geçirdi, atlattı o süreyi, karantina süresi de sona erdi. Daha sonrasında da hatırlatma dozunu olmak istiyor. Ne kadar süre geçmesi gerekir aradan? Çünkü yeni bir şeyini atlattı, COVID virüsünün üzerinden atlattı.
Tabii bu haklısınız.
Bunu şöyle söylemek istersin.
Yani şu dönemde zaten omikron yaygın olduğu dönemde vaka sayısı da tahmin edersiniz çok arttığı için çok soruluyor. Çünkü insanlar aşı olmak istiyor. Ve bunu kabaca şöyle akılda kalsın. Bir kişi, erişkinden bahsediyorum. Şimdi biraz sonra çocuktan da bahsedeceğim. Erişkinlerde bir kişi hastalığı geçirdi. Eğer haberi yok iken ya da asemptomatik dediğimiz semptomsuz geçirmişse rahatlıkla bir ay sonra PCR pozitifliğinden bir ay sonra aşısını olabilir. Eğer bir kişi semptomatik geçirdiyse ya da bizim hani hastaneye yatacak derecede biraz daha ağır semptom geçirdi ise genelde biz bunlara 2 ay sonra, yani PCR pozitifliğinden 2 ay sonra aşı öneriyoruz. Eğer bir kişi çok ağır geçirip hastanede yoğun bakıma alın, yani önce hastaneye sonra yoğun bakıma, sonra da entübe edilmişse ise bu kişilere genellikle 3 ay sonra aşı tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.